Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ayakkabı kurutma makinesine atılır mı, atılmaz mı? Araştırdık, atılmaz diye sonuca ulaştık ama biz gene de bir atalım, sonucu görelim istedik. Buradaki kirpi kurutma toplarını aldık çünkü çok ses çıkarmasın diye. Bunları artık ayakkabılarımızı en hassasta kurutabiliriz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Kurutma makinesinin içindeki ışığı yakmak için kapıyı açmamız lazım. Daha sonra bu şekilde gördüğünüz gibi ışığı yanıyor. Evet, şimdi programı ayarlayabiliriz. Şöyle ütü kuruluğu biraz uzun oluyor. Dolap kuruluğu da uzun oluyor. Hassas. Şöyle göstereyim. Bunun için yeterli olacaktır. Kuruttuktan sonra ayakkabılar gerçekten yıpranıyor, yıpranıyor mu, yıpranmıyor mu ona da beraber bakalım. Evet arkadaşlar, kurutmamız şu anda bitti. Ayakkabılarımızı göstereyim şu şekilde. Çok bir şey değişmedi ama sevdiğiniz, kıymet verdiğiniz yeni ayakkabılarınız varsa atmayın. Ben bir değişiklik göremedim. Yıpranma ve benzeri yok. Zaten plastik sıcakta yumuşama yapıyor. Aynı havanın sıcaklığında nasıl esniyorsa buradaki sıcaklıkla beraber de esniyor. Kenarları kurumuş ama şurada birazcık nem var. Makine buradaki nemi algılayamadığı için kurutmayı bitirmiş. Eğer sevdiğiniz yeni olan ayakkabılarınız varsa atmayabilirsiniz. Attıktan sonra da bana kızmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.